هو الحاج عقب 20 دقيقة أخرى دور لك يصير مو.
Gölbaşı Berdi arasındaki asfalt çalışmalarımızı bugün itibariyle bitirdik. Burası grup yolu. Gruba bağlı köyler bu yollardan istifade edecek. İnşallah hedeflediğimiz Akçakale sınırda yıldız bir ilçe ve Yıldız ilçenin de inşallah yıldız köyleri olacak. Bu gayretle çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle, milletvekilimizle, encümenlerimizle bu insanımıza hizmete devam edeceğiz. İnşallah yakında daha güzel şeyler olacak. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Ben öncelikle Akçakale Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yalçınkaya, Başkan Yardımcılarımızla, Meclis Üyesimiz Hasan Kayabaş'a hepsine önce sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Pekmezli Yeşiltepe asfaltlaması, Gölbaşı Berdi'nin arası, Ceylan Harabesi, Sayın Başkanımız Yalçınkaya'nın çabalarıyla kışa girmeden önce bu yollarımız daha önceleri köstebek yuvasından hiçbir farkları yoktu. Ama sağ olsun başkanımızın gayretleriyle, çabalarıyla kışa girmeden yollarımız asfaltlandı. Ben Sayın Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, tüm ekibimize teşekkür ederim.
Sayın Akçakale Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya başta olmak üzere ve ekibinden bu faaliyetin icraatının yapılmasını bölge adına Sayın Belediye Başkanı ve ekibinin Akçakale adına teşekkür ediyorum.